Yani bu sefer bence olmuş gibi ha.
Bence de vallahi.
Olmuş kız. Olmuş Sado. Aa!
Ya Murat abi Allah aşkına bırak şu karamsarlığı ya. Olmuş abi işte, olmuş, kabul et, olmuş.
Olmuş ya. Olmuş be! Pardon, pardon arkadaşlar. Benim de söyleyeceklerim. Pardon-moi! Madame, monsieur. Kote, jöle süde bağlasın Hakkı Bey. Bu ne ya? Siz cameo olayını tümden yanlış anladınız. Cameo böyle bir şey değil ki.
Oh la la la! Ben kendi tarzımda cameo yaptım. Herkes Hitchcock'un tarzında cameo yapmak zorunda değil.
Lan ben altı yaşından beri bütün Hitchcock filmlerini izliyorum. Oğlum! Evet arkadaşlar, Domuz Körfezi'ne doğru çıkarken bütün Amerikan generalleri birbirlerini böyle böyle gaza getiriyorlardı. Oğlum oğlum diye diye. Evet. Mesela Jonathan, you must go there oğlum. What? Yes oğlum yes gibi.
Yalnız sen çok yanlış bir yerden bakıyorsun. Biz tamamen gerilla filmi çekiyoruz oğlum.
Ama senaryoyu böyle değiştirirsek filmdeki mizahın izini kaybedeceğiz.
Tekin kardeşim, tıpkı senin senaryonda olduğu gibi bu insanların hepsine hayat düz bir çizgi olarak getirildi. Ama hiçbirimiz o çizgide yürüyebilecek kadar ayık olamadık lan. Evet. Evet, belki de bu işte. Belki de bu işte. Belki de, belki de başarısız olabilirim.
Oley!
Beş parasız kalabilirim.
Oley!
Ailemin yüz karası olabilirim.
Oley!
Yüzsüz bir sahtekar olabilirim.
Oley!
Ama olmayacağım tek bir şey var lan. Pişman olmayacağım. Böyle muhteşem bir ekiple çalıştığım için sonsuza kadar pişman olmayacağım lan!
İp attım ucu kaldı da darazda gücü kaldı. İp attım ucu kaldı da darazda gücü kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum Kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağlarına büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Almayı yüke koydum da ağzını büke koydum. Almayı yüke koydum da ağzını büke koydum.
Sadi Celil Cengiz sadece oyunculukla mı uğraşıyor? Güzel soru.
Ben bir şey sormadım ki abi ya.
Sadi Celil Cengiz tabii ki sadece oyunculukla uğraşmıyor. Sadi Celil Cengiz sanatın her alanıyla ilgili, özellikle şiirle. Konvansiyonel şiirden çok yenilikçi akımlarla ilgileniyor.
Oo abi herkes kendi aleminde bir şeyler anlatıyor. Yemin ediyorum Hakkı Bey kesecek beni ya. Filmle ilgili konuşun abicim.
Misal son çalışmamda akrostiş tekniğiyle serbest nazımı birleştirdim. Ortaya semi avantgard bir çalışma çıktı ve bu hedefini tam on ikiden vuracaktı. Tabii eğer kullansaydım.
Heh, bu karizmatik bakış oluyor değil mi abi?
Lan!
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin.